Bugünkü masamızda e, gerçekten çok özel bir kaynak var. Mutasavvıf Mahmud Sami Ramazanoğlu'nun Fatiha Suresi Tefsiri.
Evet.
Bu sizin de elinizdeki notlardan görebileceğiniz gibi hani bildiğimiz standart bir tefsir kitabı değil aslında.
Hiç değil.
Ramazanoğlu'nun meşhur Ruhul Beyan tefsirini temel alarak böyle kendi el yazısıyla hazırladığı notlar, sohbetlerinde cemaatine aktardığı notların bir derlemesi.
Hı hı.
Yani hem bir ilim eseri hem de bir gönül sohbetinin yazıya dökülmüş haliyle karşı karşıyayız.
Aynen öyle.
Peki amacımız ne? Her gün namazlarda belki onlarca kez okuduğumuz, ezbere bildiğimiz Fatiha Suresine Ramazanoğlu gibi bir arifin merceğinden bakıp o bildiğimiz kelimelerin arkasındaki manevi derinlikleri, o katmanları birlikte aralamak.
Kesinlikle öyle. Ve bu eseri daha da özel kılan bir detay var.
Nedir o?
Yazarın bizzat kendi onayı ve e, düzeltmeleriyle yayımlanmış olması, bu metnin otantikliği konusunda hani Ramazanoğlu'nun düşünce dünyasını ne kadar saf yansıttığına dair bize müthiş bir güvence veriyor.
Ha, yani birinci elden süzülmüş bir metin.
Tamamen. İsterseniz Fatiha'nın o meşhur ismiyle başlayalım. Ümmü'l-Kur'an, yani Kur'an'ın anası.
Evet, neden böyle deniyor?
İşte yazar bunun sebebini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Ona göre Fatiha, Kur'an'ın tamamında işlenen dört temel konunun bir özeti, bir fihristi gibi adeta.
Dört temel konu. Neler bunlar?
Birincisi uluhiyet, yani Allah'ın varlığı ve sıfatları. İkincisi nübüvvet, peygamberlik müessesesi.
Tamamdır.
Üçüncüsü kader, kainata konulmuş ilahi yasalar. Ve dördüncüsü de kaza, yani bu yasaların hayata geçmesi, gerçekleşmesi.
İnanılmaz. Yani yedi ayete bütün bir Kur'an'ın anahtarı sığdırılmış diyebiliriz.
Aynen öyle.
Öyleyse o anahtarla kapıyı çalmakla başlayalım. Kaynaklarda dikkatimi çeken ilk şey, sureye girmeden önce İstiâze ve Besmele, yani Eûzü ve Besmele'ye ne kadar geniş bir yer ayrıldığı oldu.
Evet, bu çok önemli bir nokta.
Ramazanoğlu bunu bir padişahın huzuruna destursuz girilmeyeceğine benzetiyor. Kur'an okumak bir anlamda mabudun kelamıyla onun huzuruna çıkmaktır ve bu bir hazırlık gerektirir.
Hı hı.
İstiâze, yani Eûzü billahi mineşşeytanirracim demek de bu hazırlığın ilk adımı. Sadece dille söylenen bir söz değil, bir tür manevi temizlik gibi.
Tam olarak bu. Yazar bu temizliğin de katmanları olduğunu söylüyor. Yani marifet ehli, bu işin derinliğine vakıf olanlar sığınmayı üçe ayırıyor.
Oo, nasıl?
Birincisi sıfatiye. Senin gazabından rızana sığınırım demek. Bu Allah'ın bir sıfatından yine onun başka bir sıfatına iltica etmek.
Bir saniye, burayı biraz açalım. Bu Ya Rab, fırtınandan limanına sığınıyorum demek gibi bir şey mi? Sonuçta fırtına da liman da onun hükmü altında. Ama biri celalinin, diğeri ise cemalinin bir yansıması.
Harika bir benzetme, tam olarak bu. İşte ikincisi efaliye. Senin azabından affına sığınırım demek. Burada artık sıfatlardan fiillere geçiyoruz. Yani onun eylemlerinin sonuçlarından yine onun merhametine sığınıyoruz.
Anladım.
Üçüncüsü ve en zirve noktasıysa zatiye. Senden sana sığınırım.
Vay be.
Bu artık arada başka hiçbir şey olmadan, varlıkta ondan başka sığınılacak, güvenilecek bir merci olmadığının tam idrakiyle yapılan bir sığınma.
Bu bakış açısı eûzu kelimesini sıradan bir başlangıç cümlesi olmaktan çıkarıp başlı başına bir tefekkür kapısına dönüştürüyor resmen.
Kesinlikle.
Tabii sığınma deyince kimden sığınıldığı da önemli. Şeytan. Eserde geçen Ebu Said el-Harraz'a ait bir menkibe var ki beni çok etkiledi.
Evet, o çok meşhurdur.
Rüyasında iblisi görüyor ve elindeki asayla ona vurmak istiyor. İblis gülerek diyor ki, ben o asadan korkmam. Benim korktuğum tek şey Arif'in kalbinden doğan marifet güneşinin ışıklarıdır.
Ne kadar güçlü bir imge, değil mi? Ramazanoğlu'nun da vurguladığı tam olarak bu. Şeytanın asıl korktuğu şey fiziksel bir güç değil, bir sopa ya da sadece dille söylenen bir söz değil.
İyi.
Onu asıl yakan ve uzaklaştıran şey, kalbin Allah'a yönelmesiyle ortaya çıkan o manevi aydınlanma, o marifet ışığı. Yazar çok net bir uyarıda bulunuyor. Dilin eozu derken kalbin ve bedenin şeytanın adımlarını takip ediyorsa, bu sığınmanın ne anlamı kalır diyor.
Müthiş bir tespit. Kaba kuvvetin irfan karşısındaki acizliği.
Aynen.
Manevi kapıyı çaldık, içeri girmek için izin istedik. Şimdi sırada Besmele var. Ramazanoğlu, Fahrettin Razi'den öyle bir alıntı yapıyor ki, insan durup düşünmeden edemiyor.
Hangisiydi o?
Bütün ilimler dört kitapta, o dört kitap Kur'an'da, Kur'an Fatiha'da, Fatiha Besmele'de, Besmele de başındaki ba harfinde toplanmıştır.
Şimdi bu kulağa çok soyut geliyor. Bir harfin içinde bütün ilimlerin toplanması ne demek? Yazar bunu nasıl somutlaştırıyor?
Çok yerinde bir soru. Yazar burada ilimden maksadın hani kuru bilgi yığınları değil, insanı Allah'a ulaştıran, onu tanıtan bilgi olduğunu belirtiyor.
Hmm.
Besmele'deki Bismillah yani Allah'ın adıyla ifadesindeki o B harfi, Arapçada ile anlamına gelen bir edattır. Yani bir şeyi bir şeye bağlar, bitiştirir.
Evet, işte o B harfi kulu Allah'a bağlayan, bitiştiren o manevi rabıtanın sembolüdür aslında.
Hazreti Ali'ye atfedilen, eğer isteseydim Besmele'nin bağısı hakkında deve yükü kitap yazardım sözü de bu sırra işaret ediyor.
Anladım.
Yani Besmele her işe başlarken aslında ben bu işi kendi gücümle değil, onun adıyla, onun izniyle ve onun gücüyle yapıyorum demenin bir ilanı.
Anladım. Bu egoyu baştan devreden çıkaran bir anahtar aslında. Peki, bu kadar güçlü bir anahtara sahipsek pratik bir soru akla geliyor. Neden Bismillah diyerek ettiğimiz her dua anında kabul olmuyor?
He, yazar bu soruya da kaynaklarında çok net cevaplar veriyor. Duanın kabulü için bir nevi şartname var diyor.
Şartname, güzel tabir.
Bunlardan ilki helal lokma. Şöyle bir benzetme yapılıyor. Dua göklerin anahtarıysa o anahtarın dişleri helal lokmadır. Dişleri olmayan bir anahtar kapıyı açamaz.
Bu helal lokma meselesi sadece yediğimizin fiziken helal olması mı, yoksa yazar bunu daha metaforik bir anlamda, mesela kazancın helal olması, hayatımıza giren her şeyin temiz olması gibi daha geniş bir çerçevede mi ele alıyor?
Kesinlikle daha geniş bir çerçevede. Sadece ağızdan giren değil, hayata giren her şeyin helalliği kastediliyor. Ama en önemli şart sona saklanmış. İhlas ve huzuru kalp.
Yani tam bir samimiyet ve kalbin o an sadece Allah ile meşgul olması.
Tam olarak bu. Kalp başka yerlerde gezerken, gafletle yapılan dua, ruhsuz bir bedene, duvardaki cansız bir resme benzetiliyor. Ancak kalp hazır ve nazır olduğunda o dua bir anlam kazanıyor.
Yani aslında dua, doğru malzemelerle yapılan bir yemek gibi. Malzemelerden biri, yani helal lokma veya pişirme tekniği, yani ihlas ve kalp huzuru, eksikse sonuç istediğimiz gibi olmuyor.
Çok güzel bir benzetme.
Bu kalp huzuru hali sanırım Fatiha'nın ilk ayeti olan Elhamdülillahi Rabbil Alemindeki hamd kavramının da anahtarı. Çünkü Ramazanoğlu hamdı sadece dille yapılan bir şey olarak görmüyor, değil mi?
Tam üstüne bastın, konuyu çok güzel bağladın. Ramazanoğlu hamdı tasavvufi bir incelikle üçe ayırıyor ve bu konuyu bambaşka bir boyuta taşıyor.
Merak ettim.
Birincisi hepimizin bildiği kavli hamd, yani sözlü hamd. Dil ile elhamdülillah demek, onu övmek.
Tamam, bu cepte.
İkincisi fiili hamd, yani eylemsel hamd. Bu bedendeki her bir organı yaratılış amacına uygun şekilde kullanmaktır. Gözle harama bakmamak gözün hamdı, elle bir yetimin başını okşamak elin hamdıdır.
Yani bir cerrahın ameliyatını titizlikle yapması, o el becerisi ve ilim için fiili bir hamd oluyor. Veya bir sanatçının kendisine verilen yeteneği güzellik üretmek için kullanması da öyle.
Kesinlikle.
Bu, hamdı pasif bir şükürden çıkarıp aktif bir varoluş biçimine dönüştürüyor.
Kesinlikle.
Ve üçüncüsü, zirve noktası, hali hamd, yani hal ile hamd. Bu en üst mertebedir.
Nedir o?
Ruhun ilim ve amelle olgunlaşarak ilahi ahlakla ahlaklanmasıdır. Yani kulun Allah'ı bildiği ve tanıdığı ölçüde onun güzel sıfatlarını kendi hayatında yansıtmaya çalışmasıdır.
Cömertliği, merhameti, affediciliği kuşanmak gibi.
Aynen öyle. İşte bu kelimelerin bittiği, bütün varoluşun bir hamde dönüştüğü noktadır. Ama yazar bu zirveye işaret ederken aynı zamanda insanın acizliğini de hatırlatıyor. Peygamber Efendimizin Miraç'taki o meşhur duası gibi. Ben seni layık olduğunca övemem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin.
Bu da aslında kulun aciziyetini idrak etmesinin hamdın en önemli parçası olduğunu gösteriyor.
Tabii ki.
Bu noktadan sonra eserde bambaşka bir kapı açılıyor. Ramazanoğlu, İmam Gazali'nin Minhacül Abidin eserinden alıntılarla bir kulun manevi yolculuğunu yani sülûku tarif etmeye başlıyor. Anlıyoruz ki Fatiha sadece bir dua değil, aynı zamanda bir yol haritası.
Evet.
Peki bu yolculuk nasıl başlıyor ve yolcunun karşısına ne gibi engeller çıkıyor?
Yolculuk, kulun ibadete yönelmesiyle başlıyor. Ama ilk başta karşısına kendi günahları, eksiklikleri çıkıyor ve bir ümitsizliğe kapılabiliyor. Tam bu noktada ilahi bir ihtar ile tevbe ediyor ve yola koyuluyor.
Tamam.
Ancak yola çıkar çıkmaz dört büyük düşmanla karşılaşıyor. Birincisi dünya ve onun aldatıcılığı, ikincisi halk yani insanlar, üçüncüsü şeytan ve dördüncüsü en çetini olan nefis.
Bu halk düşmanı ilginç. Yani burada sadece insanların dedikodusundan değil, bir nevi el alem ne der baskısından, sosyal beklentilerden, başkalarına iyi görünme çabasından da bahsediyoruz, değil mi?
Tam olarak o.
Bu modern hayatta hepimizin sürekli karşılaştığı bir şey.
Tam olarak öyle. İnsanların övgüsüne sevinip yergisinden korkarak istikametini kaybetme tehlikesi. Diyelim ki yolcu bu dört düşmanla mücadele etme kararı aldı. Bu kez de karşısına dört büyük engel çıkıyor.
Daha bitmedi yani.
Bitmedi. Birincisi geçim derdi, yani zaruri rızık talebi. İkincisi geleceğe dair korkular ve sonu gelmeyen arzular. Üçüncüsü yolda karşılaşılan sıkıntılar ve musibetler. Ve dördüncüsü kaderin beklenmedik cilveleri.
Peki bunlara karşı bir çözüm var mı?
Ramazanoğlu bu dört engele karşı dört manevi ilacı da reçete olarak sunuyor. Rızık için tevekkül, korkular için işi Allah'a havale etmek yani tefviz, sıkıntılar için sabır ve kaderin getirdiklerine rıza.
Yolculuk gerçekten zorluymuş. Düşmanlar, engeller. Peki diyelim ki yolcu bütün bunları aştı, manevi olarak bir mesafe kat etti. Artık tehlike bitti mi?
İşte yazarın uyarısı tam da burada geliyor.
Tehlike bitmedi. Belki de en sinsi olanı yeni başlıyor.
Eyvah.
Bu engeller aşıldıktan sonra ibadetin tadını almaya başlayan kulun karşısına iki büyük manevi afet, iki yol kesici çıkar. Bunları manevi yolculuğun final canavarları olarak düşünebiliriz.
<laughs> Evet. Nedir onlar?
Biri riya, yani ibadetini, amelini insanlara gösterme, onlardan takdir bekleme arzusu.
Yani amellerini bir tür sosyal medya gönderisine çevirmek gibi. Beğeni ve takdir için yapılan iyilikler. Bu çok güncel bir tehlike. Diğeri neydi?
Diğeri belki daha da tehlikeli olan ucup. Bu da yaptığı ibadeti iyiliği beğenme, kendinden bilme ve kibirlenme halidir.
Aradaki fark ne?
Riyada başkalarına gösteriş yaparsın, seyircin başkalarıdır. Ucuptaysa artık seyirciye ihtiyacın kalmaz, kendi kendini seyreder, kendi dindarlığına hayran olursun.
Bu daha da kötüymüş.
Bu amelleri yakan bir ateş gibidir.
Peki bu son iki en sinsi engeli aşmanın bir yolu var mı? İnsan bu tuzağa düştüğünü nasıl anlar ve nasıl kurtulur?
Ramazanoğlu'na göre tek bir yolu var. Yapılan her ibadeti, her iyiliği kendinden değil, tamamen Allah'ın bir lütfu, bir ikramı ve onun yardımı olarak görmek.
Ben yaptım dememek.
Ben yaptım demek yerine Rabbim lütfetti de yapabildim bilincine ulaşmak. Tam bir ihlasa, yani her şeyi sadece ve sadece onun rızası için yapma samimiyetine sarılmak. İşte kul bu son tehlikeyi de atlatırsa kulluk makamına yaklaşmış olur.
Vay be!
Ve ancak o zaman Fatiha'daki o meşhur ifadeyi İyyâke na'budu, yani ancak sana kulluk ederiz cümlesini sadece diliyle değil, bütün zerreleriyle, kalbiyle tasdik edebilir hale gelir.
Gerçekten inanılmaz bir yol haritası. Gördüğünüz gibi Mahmud Sami Ramazanoğlu'nun bu eseri Fatiha Suresini sadece kelime anlamlarıyla değil, bir arifin gözüyle manevi bir yolcunun adım adım ilerleyişi olarak okuyor.
Kesinlikle.
Huzura girmek için kapıyı çalmaktan, yani istiazeden, hamdın üç haline, yolculuktaki düşmanlardan, riya ve ucup gibi en ince tehlikelere kadar her adımı aydınlatıyor. Bu, Fatiha'yı her okuduğumuzda aslında nasıl bir yolculuğa çıktığımızı bize hatırlatan bir rehber.
Ve bu tefsir bize Fatiha okumanın bir metni tekrar etmekten çok bir bilinç yolculuğu olduğunu gösteriyor. Kaynaklarda altı çizilen, belki de bu yolculuğun zirve anını anlatan çok önemli bir detay var.
Nedir o?
Sure, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun derken, üçüncü şahıs zamiriyle yani o diyerek başlar. Konuştuğumuz kişi yanımızda değildir, ondan bahsederiz.
Evet.
Ancak surenin tam ortasına geldiğimizde ifade aniden değişir.
Ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım dileriz. Zamir üçüncü şahıstan o, ikinci şahsa sen döner. Artık ondan bahsetmiyoruz, doğrudan onunla konuşuyoruz.
Bu inanılmaz bir an. Sanki yolculuk boyunca engelleri aştıkça perde kalkıyor ve kendimizi bir anda padişahın huzurunda buluyoruz. Gıyabında konuşurken muhatabımız oluveriyor.
Tam olarak bu. Yazar bunun kulun manevi olarak gayipten huzura, yani gaflet halinden Allah'ın huzurunda olma bilincine geçiş olduğunu ima ediyor. Bu, Fatiha okurken yaşanan bir tür manevi miraç anıdır.
Ne kadar güzel bir ifade.
O ana kadar yapılan her şey, istiaze, hamd, bu huzura kabul edilmek için bir hazırlıktı. Ve o kabul anı bu zamir değişikliğiyle taçlanıyor.
Öyleyse bu derinlikli incelemeyi bitirirken size üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. Ramazanoğlu, Fatiha okumanın bu gayipten huzura geçiş anını yakalamak olduğunu söylüyor. Peki, sizin günlük hayatınızda sizi bir anlığına da olsa sıradan olanın gürültüsünden alıp daha derin bir farkındalık anına, yani o huzura taşıyan kelimeler, sesler, manzaralar veya anlar var mı? Sizi o demekten sen demeye taşıyan o anlar neler?